Ben seni göremedim ya. Pat diye çıktın karşıma.
Sen beni görmediysen ben de seni hiç göremedim. Ya çekil be! Yapıştın üstüme ahtapot gibi.
Allah Allah, ben de bayılmıyorum. 20'lik damacana gibi çöktün üstüme, ne yapayım? Ahtapot gibi kavramak zorunda kaldım kızım.
İyi. Ma buyur.
Yok yok, sen buyur.
İyi madem. Bisikleti de bozdun be.
Ah ulan Hakan. Yağmurlu havada sana su yok lan su. Yakalamışın fırsatı işte. Gole çevirsene, ne bekliyorsun? Ağzın çıt. Kafa.